Cumartesi bülteniyle karşınızdayız. Herkese kazançlı bir hafta sonu diliyoruz. Cumartesi bülteninden en güvendiğimiz 4 maçı videoya taşıdık efendim. İlk mücadelemiz İspanya'dan, La Liga'dan gelecek. Sevilla ile Levante arasında oynanacak mücadele. Sevilla hafta içi kupada Barcelona karşısında 2-0 kazandı. Turu için büyük bir avantaj elde etti. 3 maçlı kötü gidişatı da son verdiler. Barcelona karşısında kazanarak da moral buldular. Rakip Levante. Levante deplasmandaki son 3 resmi maçı Rayo Vallecano, Atletico Madrid, Barcelona ile oynadı. Hepsini kaybettiler. Açıkçası Sevilla'da iyi bir hava yakalamışken ben Levante önünde de kazanmalarını bekliyorum. Tercihim 1. Oranı yükseltmek adına ilk yarı maç sonucu 1'den 1'e alabiliriz. Bu karşılaşmada iki takım arasında oynanan son maçta Sevilla Levante'yi deplasmanda 6-2 mağlup etmeyi başarmıştı. Taraf bahisi dışına çıkacakları da 2.5 gol üstü önereceğim. Bundesliga ile devam edecek kuponumuz. Almanya'da Bundesliga'da liderin maçına gidiyoruz. Borussia Dortmund Hannover 96 ile karşı karşıya gelecek. Red Bull Leipzig'i de mağlup etmeyi başardılar ve Bundesliga'da ikinci yarıya da bıraktıkları yerden devam ederek başladıklarını söyleyelim ama yani sonuçta lige ara verilmiş, iyi bir havaya yakalamış lider bir Dortmund vardı. Namağlup bir Red Bull Leipzig maçı ile deplasmanda sezonu açmak hiç de kolay değil. Ama zoru başardılar ve deplasmanda galip gelerek ikinci yarıya da başladılar. Rakip Hannover 96 ilk yarı çok kötü bir performans sergilemişti. İkinci yarıya nasıl başlayacak merak içindeydik. İkinci yarıya da bıraktıkları yerden devam ediyorlar. Evlerinde Werder Bremen'e kaybettiler. Takımın ligde geride bıraktığı son 7 maçında yaşadığı 5. yenilgi oldu ve hiç kazanamadılar. Bu görüntüleriyle Dortmund karşısında onlara şans vermeyeceğim. Dortmund kazanır. İlk yarı 1 tercih, ilk yarı 1.5 gol üstü yazarak oranı yükseltebiliriz. Hızlı başlamasını bekliyorum Dortmund'un. Freiburg Hoffenheim maçıyla devam edelim. Zaten Hoffenheim dedik mi 2.5 gol üstünü akıllara hemen getiriyoruz, yazıyoruz. Oranı yükseltmek adına 3.5 gol üstüne gidiyoruz. Ligin ikinci yarısında da onlar Bayern Münih ile oynadıkları karşılaşmada 4 gol oldu. Karşılıklı goller kazandırdı. Yine Freiburg deplasmanında gollü bir karşılaşma imza atacaklarını düşünüyorum. Freiburg'un da karşılığıyla maçın hem gol vara hem 2.5 gol üstüne taşınacağını düşünüyorum. Kuponlara önerim üst olacak, oranı biraz daha yükseltmek adına. Ve son karşılaşmamız Hollanda Eredivisie'den gelecek. PSV Eindhoven'la Groningen arasında oynanacak maç. PSV hemen karşısında 2 puan bıraktı ama aynı hafta Ajax'la Puan kaybı yaşayınca 2 puanlık puan farkı yerinde kaldı. Ama tabii ki kendi sahasında çok çok ciddi bir istikrar bu sene ortaya koydu. Ligde çıktı, tüm maçları kazandı. Groningen'le oynayacakları karşılaşma öncesinde de hemen önünde yaşanan puan kaybı. Bugün bu karşılaşmaya çok daha farklı çıkarlar. Groningen'de deplasmanda 3 maçtır kazanamıyor. Gol de atamıyor. PSV'nin ben ilk yarı ve handikaplı galibiyetlerine güveniyorum efendim. Hollanda'dan da PSV ile kuponumuzu noktaladık. Yazdığımız gibi gelmesi dileğiyle bol şanslar.